İşte tavuklar.
Bir şey olmaz, onlar kaçar.
Heh.
Hadi döndür döndür. Yola bak, döndür. Tamam, düzelt. Bak kedi de var orada.
Kedi mi?
Hı. Çöpe bakıyor. Tamam.
Orada dur
Fazla yanaşma arabaya.
Kedicik orada dursun, adında şey
Şöyle dön, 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 dön. Döndür, daha çok döndür.
Şimdi düzelt.
Düzelt, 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 düzelt.
Aa,
Heh. Düz tut şimdi. Hayır, düz tut. Şöyle düzelt. Heh.
Tamam. Evet, yolunu da sen yapar mısın?
O tabii asfalta çıkmıyoruz. Bak hep topraktayız. Şimdi buradan döneceğiz şimdi. Çok döndüreceksin. Çok döndür, döndür. Çok, çok, çok. Döndür, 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 dön. Çok oğlum, çok. Gayret. Hadi gayret. Çok yumuşak direksiyon. Bakalım. Hoppa, döndük. Düzelt, düzelt. Hop. Düzelt, düzelt, düzelt hızlı. Heh.
Böyle mi düz?
Evet, şimdi düzelteceğiz. Heh, düzelttik.
Şimdi şöyle dönüyor. Ve
Şimdi düz tutacaksın.
video mu çekiyorsun?
Evet.
Tamam, bakamıyorum.
Sen bakmayacaksın. Sen yola bakacaksın. Sen araba kullanıyorsun.
Evet, biliyorum. Dikkat dağıtılırsa o zaman kaza olabilir.
Hı? Şimdi buradan dönüyoruz. Çevir, çevir, çevir. Ben karışmıyorum. Çevir, çevir daha çok. Tamam. Düzelt, düzelt, düzelt.
Hop, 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 hop.
Düzelt. Birazcık kalsın. Tamam, düzelt şimdi hemen. Heh, aferin, tamam. Oldu.
Şu arabanın yanında durabilir miyim?
Biraz sola geç. Bakacağız şimdi. Dur. Heh. Düzelt, düzgün tut direksiyonu. Direksiyonu düz tut. Heh. Biraz sola doğru yanaşalım.
Şu an ben arkamda neyin olduğunu bilmiyorum.
Ayna var orada.
Evet, aynadan göremem ben. Daha o eğitimi almadım.
Oo, dön dön dön, çok dön, çok dön, çok dön. Heh, tamam yeter, düzelt.
Şurada.
Düzelt. Bak köpek var. Heh. Düzelt. Düzelt şöyle. Heh, yanından geçeceğiz şimdi.
Ben çekil köpek.
Çekildi o. Baktı Deniz geçsin dedi, çekildi. Sen yola bak. Düz tut direksiyonu şimdi. Heh. Evet. Bak bakalım kameraya şimdi.
Merhaba.
<laughs>